Yapılması gereken her dersten bir konunun bir haftada bitirilmesidir. Sayıdan ziyade çok dikkat etmeniz gereken şey zorluk seviyesi yüksek sorular çözmek. 6 saatin tamamında deliler gibi ders mi çalışacağız hocam diyeceksiniz. Eğer öğrenci mezunsa ya da akşam lisesi veya açık lise gibi bir yere devam ediyorsa her sene belirli bir soru tipinin zorluğuna göre sapmalar olabiliyor. Programımıza hoş geldiniz. Ben eğitim danışmanı Deniz Özgöz. Bugün siz sevgili öğrencilerimizden çok yoğun bir şekilde gelen soru üzerine odaklanacağız. Program nasıl yapılır? Yıl boyunca sınava çalışırken öğrencilerin genelde en çok karşılaştıkları problem kendime nasıl program yapmam gerekiyor, bu programı nasıl uygulamalıyım? Bunun maalesef her öğrenci için standart bir şablonu yok. Her öğrencinin kendi özelinde bu programı yapabilecek beceriye sahip olması gerekiyor. Peki bu programı yapmak için kriterler nelerdir? Programın ilk öncelikli kriteri öğrencinin kendine bir hedef belirlemesi. Bu aslında çok zor bir sorudur. Hedefiniz ne? Bu hedef bazen bir üniversitedeki bir bölüm, bazen bir meslek, bazen başlı başına üniversitenin kendisi ya da yapmak istediğiniz sıralama olabilir. Bunlardan herhangi biriyle hedefini belirlediğinizde burada yapmanız gereken hedefe ulaşmak için son 2-3 yılda ÖSYM'nin YÖK Atlas'a baktığımda bu sıralama için gereken net oranı nedir? TYT'de ve AYT'de ortalama buraya giren öğrenciler ne kadar net çıkarmışlar? Bunu belirlediğinizde peki siz bu netlere ne kadar yakınsınız veya ne kadar uzaksınız? Ortalama bu netlerle kendi aranızdaki farkı gördükten sonra yapmanız gereken eksik olduğunuz konuları tespit edip dersler bunu programınıza yerleştirmek. Bu ne demek? Örneğin matematikten 10 konu eksiğiniz olduğunu, fizikten 5 konu eksiğiniz olduğunu gördünüz ve bunu programa yerleştirmeniz gerekiyor. Genelde yapılması gereken her dersten bir konunun bir haftada bitirilmesidir. Yani matematikten eksik olduğunuzu düşündüğünüz bir konu için kendinize bir hafta süre verirken aynı hafta içinde fizikten, kimyadan ve biyolojiden de eksik olduğunuz konuları bir hafta süre vererek ilerlemeniz gerekir. Ortalama bu şekilde eksik konularını tamamladıktan sonra öğrenci artık netlere ne kadar yaklaştığını denemeler çözerek tespit edebilir. Yılın başında günde 150-200 soru çözüyorken yılın ortasında 250-300 ve artık yılın sonuna geldiğimizde tamamen deneme çözmeye odaklandığınızda da daha fazla sayılara ulaşmanız lazım. Ama sayıdan ziyade çok dikkat etmeniz gereken şey zorluk seviyesi yüksek sorular çözmek. Ben burada PISA tekniğine yakın olan soruları, aslında Milli Eğitim'in kendi sayfasında yayınladığı örnek soruları çok kaliteli buluyorum. Zorluk derecesi yüksek sorudan belki gün içinde az sayıda soru çözeceksiniz ama önemli olan ne kadar zorlandığınız. Çünkü insan zorlanarak gelişir. Zorlandığınız soru modelleri üzerine uğraşmanız Gün içinde belki az soru çözmenize sebep olacak ama sizin o zorlandığınız sorular üzerinde başarılı olmanızı sağlayacak. O yüzden sayıdan çok zorluk seviyesi aslında öğrenci için bence çok daha değerli. Çünkü her öğrencinin öğrenme şekli çok farklıdır. Kimi öğrenci çok fazla soru çözerek öğrenir. Kimi öğrenci az sayıda soru çözer ama çok zor soruların üzerine gider. O yüzden bu sayıları aslında biraz öğrenciye bırakıyorum ama mümkün olduğunca standart soru modellerinin dışındaki soru modellerine, mümkünse bir konuyu birkaç kaynaktan, yani kolay, orta ve zor olmak üzere farklı kaynaklardan çözmek sizi günün sonunda o konuyu çok iyi anlayıp anlamadığınıza ulaştıracak. O yüzden programda günü iyi planlamak, doğru kaliteli sorulara ulaşmak ve mümkün olunca farklı kaynakları tarayarak bir sistem oluşturmanız çok önemli. Bütün yılı ne kadar verimli ve programlı kullanabilirseniz başarıya ulaşma şansınız o kadar artacaktır. Peki bunu programa nasıl yerleştireceksiniz? 12. sınıf öğrencileri genelde okulda oldukları ve işte tam günlük okulları düşündüğümüzde 4'te okuldan çıkıp 5 gibi bir saatte eve geldiklerini ve biraz dinlendiklerini düşünürsek ortalama akşam 18 ile yatacakları saati 24 olarak kabul edersek 6 saatlik bir zaman dilimine sahipler. Tabii 6 saatin tamamında deliler gibi ders mi çalışacağız hocam diyeceksiniz. Yok, ama en azından 4,5-5 saatinde yoğun bir şekilde ders çalışmanız gerekiyor. Bunu öğrencinin odaklanmasına göre uzun periyotlarda ders başında oturabilen öğrenciler bu süreci 1,5-2 saatlik periyotlara, daha kısa odaklanabilen öğrenciler de 45-50 dakikalık süreçlerdeki periyotlara ayırmalı. Genelde ayırırken de 2 ayt ayağı, 1 tyt ayağı gibi ayırmanız gerekiyor. Bu ne demek? AYT'den bugün matematik çalışacağım, fizik çalışacağım, TYT'den de Türkçe eksiklerime bakacağım şeklinde periyodu bölmeniz gerekiyor. Peki eğer öğrenci mezunsa ya da akşam lisesi veya açık lise gibi bir yere devam ediyorsa ve aslında bütün günü kullanma şansı varsa o zaman bu öğrenciler de ortalama 8-9 saatlik bir periyodu kendilerine oluşturabilirler. Onların da yapması gereken aslında 2 ayt 2 tyt periyodu olarak belirlemeleri gerekiyor. Ve bu periyotların arasına uzun süre çalışabildilerse 15-20 dakikalık molalar, eğer daha kısa süre odaklandılarsa 10 dakikalık kısa molalar koyarak günü planlamaları gerekiyordur. Tabii burada önemli olan 1,5 saatlik bir çalışma yaptığınızı kabul edersek bunun 30-40 dakikasında konu çalıştıysanız kalan süresinde soru çözmeniz. Ama konuyu yeni öğreniyorken daha orta seviye kaynaklar, konuyu tam olarak Öğrendiğinizi düşündüğünüzde de daha üst seviye kaynaklarla çalışmanızı pekiştirmeniz gerekiyor. Burada genelde sayısal ve TM öğrencileri aynı şekilde planlama yapabilirler. TS öğrencileri belki 2 periyot tyt, 2 periyot ayt şeklinde günü planlayabilirler. Çünkü hani tyt netlerini de daha fazla arttırmaları gerekebilir. Genelde çok arka plana atılan bir bölümde dilden sınava giren öğrenciler bence onların yoğun tyt çalışıp tyt netlerini standartın üstüne çıkarmaları gerekiyor ve yabancı dil çalışmayı da aslında günün büyük bir bölümüne yaymaları gerekiyor. Çünkü burada yabancı dilde metni okumakta, kelime ezberlemekte, yabancı dildeki paragraf algısı da hepsi bunun içinde pekiştirilmesi gereken şeyler. O yüzden ortalama üstü netleri hedefleyip programlarını ona göre yapmaları gerekiyor. Çünkü her sene belirli bir soru tipinin zorluğuna göre sapmalar olabiliyor. Yani işte sorular zor geldiğinde belki biraz daha az netle istediğiniz yere ulaşırken sorular kolay geldiğinde olması gerekenden daha fazla net çıkarmanız gerekiyor. Ama burada en önemli olan şey bütün yılı çok planlı olarak geçirebilmeniz. Ne kadar planlı olursanız bu uzun bir maraton olduğu için maratonda hedefe ulaşmanız çok daha kolay olacaktır. İyi planlar ve iyi programlar yapacağınız bir yıl diliyorum hepinize.